Hoş geldiniz sayın seyirciler. Resim gibi bir akşam bizleri bekliyor. Hava açık, saha futbol oynamaya müsait. Sonuca sadece sahadaki futbolun etki edeceği türden bir maç için gereken her şey hazır. Tribünler heyecanlı, taraftarlar tutkulu. Futbol böyle güzel. İki büyük takım Enes Ünal. Hakem iyice düşünüp korner dedi. Türkiye ilk köşe vuruşunu kullanacak. Hakan Çalhanoğlu kısa oynuyor. Şut şansı. En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı. İngiltere için kontratak fırsatı. Enes Ünal. Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Ve öne geçiyorlar. Etkili ve hızlı oynadılar.
The goal scorer for Turkey after six minutes is
Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Evet, modern futbol böyle bir şey.
number nine,
Hücum başlar başlamaz baskı da başlıyor. Topla düşünmeye hiç fırsat yok. Beklemek büyük risk.
Ve işte maçın ilk önemli anı. Beklediğimizden erken geldiğini söylemek mümkün.
Pek hayra alamet denemez. Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz. Ama böyle erkenden geriye düşmek morallerini bozabilir.
Hızlı bir orta. Çok önemli bir müdahale. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Rice. Top şimdi Harry Kane'de. Sola yolluyor. Foden. Alçaktan süratli bir pas.
Sert bir müdahale. Ve karşı kanada oynuyor. Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattılar. Tehlike arz etmeyen zayıf bir hücum. Orkun Kökçü. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor bir sıfır. Merih Demiral. Seri paslaşmalar. Güvenli oynuyor. Ferdi Kadıoğlu. Zeki Çelik. Çok yerinde bir müdahale oldu. bir bir geçti. Sağ kanada oynadı. Orkun Kökçü aman vermiyor. Ferdi Kadıoğlu. Orkun Kökçü. Ferdi Kadıoğlu. Merih Demiral. Abdülkerim Bardakçı. Zeki Çelik. Orkun Kökçü. Merih Demiral. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Türkiye hem etkili oyunun hem de önde olmanın tadını çıkarıyor. Saka. Rice. Gueye. Phil Foden aldı. Jude Bellingham şimdi. Top şimdi Harry Kane'de. Rakibini hızlıca Harry Kane! Büyük farklı dışarıda.
İngiltere bugün pek fırsat yakalayamadı. Anlaşılabilir bir deneme.
Zeki Çelik. Hakan Çalhanoğlu. Abdülkerim Bardakçı. Ferdi Kadıoğlu. Orkun Kökçü. otuz dakikayı geride bıraktık. Ve istedikleri olmuyor. Bellingham. Deniz Gül. Orkun Kökçü. Ferdi Kadıoğlu. Merih Demiral. Abdülkerim Bardakçı. Zeki Çelik. Arda Güler. Zeki Çelik. Abdülkerim Bardakçı. Ferdi Kadıoğlu.
Kaleyi deneyecek. İyi denedi. Şahane bir vuruş.
Kontrol tekniği muazzamdı. Şut denemesi ise biraz eksik kaldı.
Alexander Arnold. Bukayo Saka topu aldı. Türkiye araya bir sıfır önde girmek istiyor. Türkiye paslarla ilerlemeyi deniyor. Orkun Kökçü. Merih Demiral. Zeki Çelik. Orkun Kökçü. Güzel bir yerde iyi yakaladı. Alexander Arnold. Deniz Gül. İyi yolladı. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Alexander Arnold.
There will be one minute added time.
Declan Rice şimdi aldı topu. Uzatma dakikalarına girdik. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Azimli, sağlam, keyifli bir mücadele.
And please welcome our lads to the field.
Fark bir gerisine gelebilir.
İlk yarıda oynadıkları bu güzel futbol taraftarlardan büyük beğeni topladı. İkinci yarıda da bu etkili oyunu sürdürmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum.
Türkiye devreyi bir sıfırlık skorla önde kapattı. Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu. Zeki Çelik, Merih Demiral, Hakan Çalhanoğlu, Zeki Çelik, Abdülkerim Bardakçı, Ferdi Kadıoğlu, Kenan Yıldız. Aradan gönderiyor. Aradan güzel bir pas geldi. Ve şut geliyor. Ah, çok yaklaştı.
Oh, çok güzel denedi. Ne yapacağını hiç belli etmedi.
Tehdit yaratmaya çalışıyor. Phil Foden topa sahip. Saka. Ayaklarını müthiş kullandı. Orta müthiş kafa. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Zeki Çelik. İki tarafın arasında yalnızca tek gollük bir fark var. Kenan Yıldız. Merih Demiral.
Hem azimli hem de etki açısından mükemmel bir performans.
Kenan Yıldız. Orkun Kökçü. Geri dönmek zorunda kaldı.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Depara kalktı. Şimdi Hakan Çalhanoğlu. Sanırım offside. Evet, offside. Topla buluşan Alexander Arnold. Saka vites yükseltiyor. İşte orta gel. Çok güzel fırladı. Skora katkıda bulunmak istiyor artık.
Çok iyi bir hücum ritmi yakaladılar. Baskıyı kesmiyorlar ama artık başarma zamanı.
Ferdi Kadıoğlu. Merih Demiral. Abdülkerim Bardakçı. Oyunu iyi açtı. Arda Güler. Bellingham başarılı bir müdahalede bulunuyor. Tetikte olduğunu kanıtladı. Deniz Gül. Arda Güler. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Enes Ünal. Arda Güler. Ve top kontrolden çıkıyor. Alexander Arnold. Güzel bir pas geldi. Saka açıkta topla buluşuyor. Saka alçaktan oynuyor. Takımını kurtarmayı başardı.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Geçmeyi başardı. Tehlikeli bir pas.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Ferdi Kadıoğlu. Kenan Yıldız. Defansın arkasına. Etrafında kimse yok. Yükseklere çıkıyor. Ve gol geliyor. Ve yüksek olasılıkla maçın sonucunu işaret eden müthiş bir gol. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
The goal scorer for Turkey after eighty-one minutes is number nine, Enes Ünal.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
Substitution for Turkey, number eight, Güler.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Number nineteen, number sixteen, Kadıoğlu.
Türkiye farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
Number two, coming on the field, number fourteen, number seven, Aktürkoğlu.
Kararlılıklarının ödülünü aldılar bence. İşi bitirmek için büyük bir cesaretle mücadele ettiler. Bana kalırsa başarılı da oldular gibi görünüyor.
Number thirteen, number eighteen.
İrfan Can Kahveci. Maçın sonuna yaklaşırken iki farklı öndeler.
Görünüşe göre oyunu soğutma planı emri tüm takıma ulaştı. Mantıklı olan da bu zaten.
Türkiye artık farkı korumaya çalışıyor. Mert Müldür güvenli oynuyor. Eren Elmalı. Kerem Aktürkoğlu. Eren Elmalı.
Two added minutes has been indicated.
Mert Müldür. Abdülkerim Bardakçı. Merih Demiral. Eren Elmalı. Kerem Aktürkoğlu önünde bir boşluk buldu. Uzaklaştırmayı deniyor. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Türkiye galibiyetin tadını çıkarıyor. Onlardan beklenen verimlilikte ve netlikte bir futbol oynayarak istediklerine ulaştılar. Enes Ünal hem taraftarın övgüsünü hem de maçın adamı olmayı hak etti. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Türkiye bize gelen fırsatları değerlendirmenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterdi.
And now, please turn towards the screen for a special presentation featuring our guest.
Golden sonra gelen özgüvenleri cesurca oynamalarına olanak tanıdı.
Performers today.
Yorumcu arkadaşıma ve size teşekkür etme vakti geldi. Herkese iyi akşamlar.
Benim için bir zevkti.